Aa, Ömer burada ne varmış? Gördün mü oğlum? Bak, kamyondaki oyuncaklara bak. Bak, iki tane kamyon. Hadi Ömer, bu kamyonun içindeki oyuncaklara bakalım mı oğlum? Ne varmış? Bir tane polis arabası. Bakalım başka ne varmış? Bir tane yeşil araba. Hadi sırayla dizelim onları da. Bir tane kırmızı araba. Bir tane daha kırmızı araba. Bakalım. Aa, burada ne var? Bir tane mavi araba. Evet. Bir tane beyaz araba. Bir tane de mavi bir uçak. Evet. Küçük kamyonumuzu kenara çekiyoruz. Büyük kamyonumuz geliyor sırada. Aa, bakalım bu kamyonun içinden neler çıkacak? Hadi bakalım sırayla çıkart bakalım.
Çok.
Uçak. Evet.
Bunu çalıyor.
O beyaz uçak, o mavi uçak.
Bunu
Evet. Sırada mavi bir tane araba. Şunu al.
ne?
Mavi araba. Şunu al. Mavi araba. Evet. Sonra sırayla çıkart. Yine mavi bir araba. Değil mi Ömer? Aa, çok güzel onlar.
Manya.
Evet, Ömer'in en sevdiği araba. Mavi araba.
Hayır.
Sarı araba. Yeşil arabamız da varmış. O kamyon mu, tır mı? Tır galiba o. Evet Ömer. O araba değil, tır. Ama herhalde arkası yok onun. Evet. Başka ne var burada Ömer? Ömer. Ömer. Kamyonda arabalarımız kaldı oğlum. Hadi. Evet Ömer. Hadi devam edelim anneciğim. Bak burada ne var? En sevdiğin kulakları böyle hareket eden arabam var. Ama şimdi pilini takmadığımız için oynamıyor.
Evet, çok güzel. Hadi devam edelim. Kamyonun içinde daha bir... Evet, Ömer arabalarını almaya devam ediyor. Hadi bakalım. Aa, ne kadar çok sarı araba var. Ömer, kaç tane sarı araba aldık oğlum? 1, 2, bir de kamyonda var. Ah, bir de mavi arabamız var. Onun da ışıkları yanıyor galiba. Ama şimdi hiçbirinin pili olmadığı için çalışmıyor değil mi? Ah, üçüncü sarı arabayı da aldık. Evet. Şimdi bakalım şu arabalara. Wow. Şu kamyonları da şöyle dizelim. Arabalar. Ömer, şu arabaları da dizer misin oğlum? Bak böyle. Diz bakalım ne kadar araban olacakmış. Hadi bir bakalım. Hadi. Hadi. Bak. Wow. Ne kadar çok arabam var.
Ne?
Evet.
Ne diyor?
Hadi Ömer.
Ne?
Ömer hadi arabalarımızı dizelim, gel oğlum.
Ne diyor?
Gel. Aa, şu arabalara bak. Ne kadar güzel gidiyorlar. Hadi şimdi Ömer arabaları kamyonlara geri doldursun. Hadi bakalım. Evet, yavaş. Aferin sana. Aferin oğlum. Evet. Evet.
Ne diyor?
Gidiyor. Evet Ömer ne yapıyorsun?
Hayır. Ne?
<laughs> Doldur bakalım. Hadi kamyonlara oyuncaklarımız da olsun, arabalarımız da olsun. Bu kamyonu da doldur Ömer. Tamam, bu kamyonu doldur anneciğim. O daha doldu anneciğim, almaz o. Biraz da buna koy bakalım. Bak bu boş kaldı. Bu kamyon boş kaldı. Hep ona doldurdum. <laughs> Ömer, arkadaşlara bay bay demek ister misin?
Baba.
Görüşürüz.
Görüşürüz.